Arkadaşlar merhaba, Mutfaktaki Kedi kanalına hoş geldiniz. Bundan sonra size bazı videolarda okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Çünkü Mutfaktaki Kedi kanalında tek paylaşım konumun mutfak olmayacağını daha önceden söylemiştim. Bu hafta bahsedeceğim kitabın adı Bir Eşeğin Anıları. Yazarı Comtesse de Segur. İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan bu kitabı Fransızca aslından Türkçe'ye uyarlayan Yonca Aşçı Dalar. Kitap bize adı Kadişon olan, ele avuca sığmayan, çok zeki, becerikli, kendini beğenmiş, yardımsever ve zaman zaman da çok huysuz bir eşeğin anılarını anlatıyor. Kimi kitaplarda da Kadişon'un adını Marsıvan olarak bulabilirsiniz. Kadişon gittiği her yeri karıştırdığı için bir türlü aile edinemez. Sonunda tam da gönlüne göre bir aile bulur ama ukalalığı yüzünden yine başı belaya girer. Çok sevdiği ailesini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalır ve aklı başına gelir. Ailesi için haydutlarla kavgayı bile göze alır. Ben Kadişon'un maceralarını okurken çok eğlendim ve büyük bir keyif aldım. Arkadaşlar, bana göre bu kitabın can alıcı cümlesi, iyi davranılan bir eşeğin huysuzluk yaptığı görülmüş mü hiç? İnatçılık yapan, söz dinlemeyen, huysuz bir eşek görürseniz bilin ki yediği dayaklar, duyduğu sövgüler yüzündendir. İyi davranıldığında bizden uysal, bizden sevimli hayvan bulamazsınız. Bu kitabı okumanızı öneriyorum ve on üzerinden on puan veriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.